Ebob Ekok konusunun birinci bölümünde arkadaşlar asal çarpanlara ayırmayı, asal çarpanlara ayrıldıktan sonra pozitif, negatif tam bölen sayılarını bulmayı ve ortak bölenlerin en büyüğü ile ortak katların en küçüğünün bulunuşu ve bunların özelliklerini görmüştük. Şimdi ortak bölenlerin en büyüğü ve ortak katların en küçüğü ile ilgili örnekler çözeceğiz. Birinci örneğimizde A ve B pozitif tam sayıları için ekoklarını 45 olarak vermiş. A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır diye soruyor A şıkkında. Şimdi arkadaşlar A şıkkını çözmeye çalışalım. Bu tip ekokları verilen iki sayının toplamının en büyük değeri bulunurken ekok ve sayılar arasındaki sıralama kullanılır. Yani normalde A küçük B ekokları da arkadaşlar büyük sayıya eşit veya büyük sayıdan daha büyük olmak zorundadır. Ekok A, B demek istiyorum. Yani A B'den küçük ise ekoklar büyük sayıya eşit veya büyük sayıdan büyük olmak zorundadır diyoruz. Burada A ve B pozitif tam sayılarının birbirinden farklı olduğunu söylemediği için A ve B'yi birbirine de eşit alabiliriz. O halde ekokları 45 olduğuna göre arkadaşlar buraya 45 yazarsanız büyük sayı olan B'yi 45 aldınız. Bunlar birbirine eşit olabileceğine göre A'yı da 45 alabilirsiniz. Buradan A artı B toplamı 45 artı 45'ten 90 olarak bulunur. En büyük değeri 90'dır. Burada arkadaşlar soruya şunu ilave etmekte fayda var. Eğer A B'den farklı olsaydı, yani şu şekilde olsaydı, buraya 45 almıştık ekoklarını. O halde B yerine yine en büyük olarak 45 alacaktınız. Çünkü ekoklarına eşit olabiliyordu. Ama A yerine katı 45 olan 45'ten küçük bir sayı alacaksınız. Bunu bulurken 2'ye bölmeye çalışın, bölünmedi. O halde 3'e bölmeye çalışın. Kaç olacaktır? 15 olacaktır. A B'den farklı olduğu durumda A artı B'nin alabileceği en büyük değeri sorsaydı arkadaşlar bu sorumuzun cevabı da 60 olacaktı. B şıkkına geçecek olursak A artı B toplamının en küçük değerini soruyor. Burada yine özelliklerden A ve B aralarında asalsa ekokları A ile B'nin çarpımına eşit olan özelliği kullanacağız. O halde 45'in aralarında asal çarpanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Nedir? 45'e 1 olabilir. Bir de 9'a 5 olabilir. Biz burada en küçük değeri aradığımız için 9 ile 5'i alıyoruz. 9 artı 5 14 olacaktır. A artı B'nin toplamının en küçük değeri de 14 olur. İkinci örneğimizde EBOB'u 10, EKOK'u 150 olan iki doğal sayının biri 30 ise diğeri kaçtır diye sorulmuş. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. İki sayının EBOB ve EKOK'ları çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Aradığımız sayı x ise 30 çarpı x EBOB'ları olan 10 ile EKOK'ları olan 150'nin çarpımına eşit olmak zorundadır. O halde sadeleştirelim arkadaşlar. 30 ile 150'yi sadeleştirirseniz 5 çıkacaktır. Buradan x'in değeri 50 olarak bulunur.
Bu örneğimizde 12, 15, 18 sayılarına bölündüğünde hep 3 kalanını veren en küçük doğal sayıyı soruyor. Bu sayımız x olsun arkadaşlar. O halde x sayısını ben 12'ye böldüğümde kalanın 3 olması gerekir. Aynı x sayısını 15'e böldüğümde arkadaşlar yine kalanın 3 olması gerekir. Ve aynı x sayısını 18'e böldüğümde kalanın yine 3 olması gerekir. Bu tip sorularda kalanlar eşitse kalanlardan kurtulmanın yolunu arıyorsunuz arkadaşlar. Ve kalanlar eşit olduğu için x sayısından fazlalık olan, kalan olan 3'ü çıkartırsanız x eksi 3 sayısı artık 12'ye, 15'e ve 18'e tam bölünür. Yani bunların ekokları olur arkadaşlar. Bunların ekokları olan 12, 15 ve 18 sayısı x eksi 3'e eşit olur. Çünkü aynı anda hem 12'ye hem 15'e hem de 18'e tam bölünmek zorunda. O halde 12, 15 ve 18'in ekokunu bulmak için 2'ye bölüyorsunuz arkadaşlar. 6, 15, 9. Tekrar 2'ye böldünüz. 3, 15, 9. 2'ye bölünen kalmadı. 3'e bölüyoruz. 1, 5, 3. Tekrar 3'e böldük 1 ve 5'e böldük 1. O halde eşittir 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 çıkar. Yani 4 çarpı 9 çarpı 5. Bu da arkadaşlar 4 kere 9 36 çarpı 5'ten 180 olarak bulunur. Demek ki x eksi 3 sayısı 180'e eşittir. Şimdi buradan x'i bulacak olursak 183 elde ederiz. 183 sayısı 12, 15 ve 18'e bölündüğünde 3 kalanını veren en küçük doğal sayıdır. Bu örneğimizde 8, 12, 15 sayılarına bölündüğünde sırasıyla 5, 9, 12 kalanını veren en büyük 3 basamaklı tam sayıyı soruyor bize. Bu sayımız yine x olsun arkadaşlar. Yani ben x sayısını 8'e böldüğümde kalanın 5, aynı x sayısını 12'ye böldüğümde kalanın 9, aynı x sayısını arkadaşlar 15'e böldüğümde de kalanın 12 olmasını istiyorum. Bir önceki örneğimizde kalanlar eşit olduğu için x sayısından bu kalanı çıkarttığımızda tam bölünür hale getirmiştik. Burada ise arkadaşlar kalanlar birbirinden farklı. Yani ben x'ten 5 çıkartırsam 12'ye tam bölünür hale getiremem. Veya 9 çıkartırsam 15'ten tam bölünür hale getiremem. O halde ne yapacağım? Ekleme yoluna gideceğiz. En büyük kalanı arkadaşlar 15'e tam bölünecek şekilde 3 eklersem, bakın deniyorum. Aynı şeyi bunun için de yapıyorum ve bunun için de yapıyorum. Eklediğim zaman 9, 3 daha 12, o halde x sayısı 12'ye tam bölünür hale geldi. 5, 3 daha 8, o halde x sayısı 8'e de tam bölünür hale geldi. Yani ben x sayısına 3 eklediğim zaman elde ettiğim sayı hem 8'e hem 12'ye hem 15'e tam bölündüğü için 8, 12 ve 15'in ekoku olmak zorundadır. Yani ekok 8, 12 ve 15 olmalıdır diyoruz. O halde 8, 12 ve 15'in ekokunu bulalım arkadaşlar. 2'ye böldünüz 4, 6, 15. Tekrar 2'ye böldünüz 2, 3, 15. Tekrar 2'ye böldünüz 1, 3, 15. 3'e böldünüz 1 ve 5. 5'e böldünüz 1. O halde arkadaşlar 2 kere 2 4, 3 kere 4 12. Yani burası 120 olacaktır. Bize en büyük 3 basamaklı tam sayı kaçtır diye soruyor. Normal şartlarda x artı 3 eşittir 120 der. X eşittir 117 derseniz en küçük olanı bulmuş olursunuz. En büyüğü sorduğu için arkadaşlar bakın yapılan hatalardan birisi 117'nin katlarını almayacağız. 120'nin katlarını alacağız arkadaşlar. 3 basamaklı 120'nin en büyük katı 960'tır. O halde x artı 3 eşittir 960 olur. X buradan arkadaşlar 3 çıkartırsanız 957 olmak zorundadır. Demek ki en büyük 3 basamaklı tam sayımız 957'dir. Bu örneğimizde a, x, y, z pozitif tam sayılar olmak üzere a eşittir 5x artı 2 veya 6y artı 3 veya 8z artı 5 şeklinde vermiş. A'nın en küçük değerini soruyor. Bakın arkadaşlar şu ifadeyi isterseniz şu şekilde yazabilirsiniz. A'yı 5'e bölmüşsünüz. X kadar kalan 2. Veya A'yı 6'ya bölmüşsünüz. Y defa kalan 3. Veya arkadaşlar A'yı 8'e bölmüşsünüz. Bölüm Z kalan 5 şeklinde düşünebiliriz. Buradan dikkat edecek olursanız kalanlar birbirinden farklı olduğu için ekleyerek gideceğiz. Yine 3 eklersem 8'e tamamlar, 3 eklersem 6'ya tamamlar, 3 eklersem 5'e tamamlar. Yani ben A ifadesine 3 eklediğim zaman elde ettiğim A artı 3 ifadesi 5, 6 ve 8'e tam bölünen bir sayı olur. Yani bunların neyi olur arkadaşlar? Ekoku olmak zorundadır. Ekok 5, 6 ve 8 diyoruz. Şimdi 5, 6 ve 8'in ekokunu bulacak olursak 2'ye böldünüz 3 ve 4. Tekrar 2'ye böldünüz 2, 2'ye böldünüz 1. Şimdi 3'e böldünüz arkadaşlar 1 ve 5'e böldünüz 1. Buradan ekokları 2 kere 2 4, 3 kere 4 12, 120 çıkacaktır. A artı 3 eğer arkadaşlar 120 ise en küçük değerini sorduğuna göre A değeri 117 olmak zorundadır diyoruz. Bu örneğimiz bir önceki örneğimize benzer bir örnek arkadaşlar. Yine A, X, Y, Z pozitif tam sayılar ama bu sefer A eşittir 5x artı 2 Eşittir 6y artı 2. O da eşittir 8z artı 4 şeklinde vermiş. A'nın en küçük değerini soruyor. Yine ben A ifadesini buradan dikkat edin. 5x artı 2'den 5'e böldüğümde x bölüm kalan 2 demektir. Yine A ifadesini 6'ya bölüyorum bölüm y. Kalan yine 2 demektir. 8z artı 4'ten arkadaşlar A ifadesini 8'e bölüyorum. Bölüm z. Kalan 4 demektir. Yine burada kalanlar birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar ekleme yoluna gideceğiz. Yine büyük olan kalandan eklemeye başlayalım arkadaşlar. Mesela 8'e tamamlamak için 4 eklediniz. Diğerleri olacak mı bakalım. 4 eklediniz. 4 2 daha 6 oldu. Ama burada 4 eklediğiniz zaman 5'in katı olmadığı için 4 kurtarmıyor arkadaşlar. Şimdi 8'in 2 katını düşünelim. Yani 16 için düşünelim. 16 olabilmesi için 14 eklemeniz lazım. 16 olabilmesi için 12 eklemeniz lazım. Özür diliyorum. 12 eklerseniz 12 4 daha 16 olacak. 8'in katı olacak. Burada 12 eklerseniz arkadaşlar 12 2 daha 14 bu sefer 6'nın katı çıkmadı. Bu da olmaz. O halde 16 da olmadı. 8'in 2 katı olan 16 da olmadı. 24'ü düşünelim. 24 olabilmesi için 20 eklemeniz lazım. 20 artı 4 24 olsun diye. Burada da arkadaşlar 20 eklerseniz 20 2 daha 22 6'nın katı olmayacaktır. 32'yi düşünelim 4 katı olan. O halde artı 28 eklemeniz gerekir. Burada da 28 eklerseniz inceleyelim. 28 2 daha 30 6'nın katı. Burada da 28 eklerseniz 28 2 daha 30 5'in de katı. O halde arkadaşlar A artı 28 sayısı hem 5'e hem 6'ya hem 8'e tam bölünüyor. Yani bunların ekokları 5, 6 ve 8'in ekokları A artı 28 sayısını verecek. Biraz önce bulmuştuk. 120'dir. Buradan A artı 28 eşittir 120 ise arkadaşlar A sayısı 92 olarak bulunur diyoruz. Boyutları 55 ve 121 metre olan dikdörtgen biçiminde bir tarla için aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor arkadaşlar. Bu tarlanın etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla en az kaç fidan dikilebilir? Tarlamızı şu şekilde gösterecek olursak bir boyutumuz 121, bir boyutumuz da 55 metre. Şimdi arkadaşlar eşit aralıklarla fidan dikeceksiniz. Köşeden başladınız. Eşit aralıklarla dikmeye devam ediyorsunuz. Tam bu köşede bitmesini istiyorsanız diktiğiniz fidanların 121'i tam bölen bir aralığa sahip olması lazım iki fidan arasının. Devam edelim arkadaşlar. Bu köşeden aşağı doğru dikmeye başladınız. Yine tam burada bitmesini istiyorsanız iki fidan arasındaki mesafenin 55'i de tam bölmesi lazım. Ve en az sayıda fidan dikmek istiyoruz. Demek ki 121 ve 55'i bölen en büyük sayıyı bulmalıyız ki araları en büyük olsun ve fidan sayısı en az olsun. O halde arkadaşlar 121 ve 55'in EBOB'ları yani en büyük ortak bölenlerini bulmaya çalışıyoruz.
İkisi aynı anda 11'e tam bölünür arkadaşlar. Bu 11 olur. Bu da 5 olur. Sonra 5'e böldünüz 1 olacak. Tekrar 11'e böldünüz 1 olacak. Ama ikisini aynı anda bölen sadece ve sadece ne var? 11 var. Demek ki bu iki ifadenin, iki sayımızın EBOB'ları 55 ve 121 eşittir 11 olur. Buradan arkadaşlar demek ki şu görmüş olduğunuz kenara toplam 121 bölü 11'den 11 tane fidan dikilir. 55 metrelik şu görmüş olduğunuz kenara da 55 bölü 11'den 5 tane fidan dikilir. Yani buraya da 11 tane, buraya da arkadaşlar 5 tane fidan dikmiş olursunuz. Toplam o halde 5 artı 11, her birinden ikişer kenar var, çarpı 2, 16 çarpı 2'den 32 tane fidan dikilmiş olur diyoruz. B şıkkında bu tarla eşit büyüklükte karelere bölünerek her bir karenin köşesine de bir fidan dikilecektir. En az kaç fidan gerekir diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar B şıkkının pratik çözümü şu. Normal şartlarda bir kenara 11 fidan dikiliyorsa siz bunu eşit karelere bölüp içeride de her bir köşeye fidan dikmek isterseniz kenarlara dikilen fidan sayıların bir fazlasını çarparsınız. Yani uzun kenar olan 121'e 11 tane fidan dikiliyorsa artı 1 diyorum, bir fazlası çarpı. Kısa kenar olan 55 metrelik kenara 5 fidan dikiliyorsa 5 artı 1 diyorum. Buradan 12 çarpı 6 değerini elde ediyorum. Bu da 72 değerine karşılık gelir. Demek ki her bir karenin köşesine bir fidan dikilerek en az 72 tane fidan dikmiş olursunuz. Boyutları 25 ve 40 metre olan dikdörtgen biçiminde bir zemin eşit büyüklükte ve kare şeklinde fayanslardan en az kaç tanesi ile döşenebilir? Sorumuzun cevabını arayalım arkadaşlar. Dikdörtgen biçimindeki zeminimizi arkadaşlar eşit büyüklükte ve kare şeklinde fayanslardan en az kaç tane döşenebilir sorusunun cevabını ararken öncelikle bu köşeden başladınız. Kare şeklinde fayanslarını döşüyorsunuz. Bakın eşit olacaktır bunlar. Ve bu döşeme işlemi tam buraya gelinceye kadar devam edecek. O halde arkadaşlar buradan başlayıp tam bu köşede bitebilmesi için fayansınızın bir kenarının 40'ı tam bölmesi lazım. Aynı şey diğer taraf için de geçerli. Buradan başladınız, yerleştiriyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Tam burada bitebilmesi için 25'i de fayansın bir kenarının 25'i de tam bölmesi lazım. Demek ki arkadaşlar fayansımızın bir kenarı hem 40'ı hem 25'i tam bölen bir sayı olmalı. Artı en az sayıda fayans döşeyebilmek için fayansın bir kenarını en büyük almalısınız. Yani 40 ve 25'i bölen en büyük sayıyı bulmalıyız fayansın bir kenarını bulabilmek için. Bunların neyi olacak arkadaşlar? EBOB'lar olacak. Yani EBOB 40 ve 25'e bulmaya çalışalım. 40 ve 25'i arkadaşlar aynı anda bölen asal sayılarımızı düşünelim. 5'e bölünürler. 8 ve 5. Başka aynı anda bölen sayımız yok. Demek ki EBOB'ları 5'tir diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bir önceki sorumuzda sadece çevreyi düşündüğümüz için çevre uzunluğunu iki fidan arasındaki mesafeye bölerek bulmuştuk. Ama burada zeminin tamamına fayans döşeyeceğiz. O halde işin içine alan giriyor. Yani fayansları döşediğimiz büyük cismin alanı olan 40 çarpı 25'i içine yerleştirmiş olduğumuz bir tanecik küçük cisim, yani bir tane fayansın alanına bölersek kaç tane fayans yerleştirdiğimizi buluruz. O halde fayansın bir kenarı 5 olduğuna göre 5 çarpı 5 olacaktır. Sadeleştirirseniz arkadaşlar bu zemine 40 tane fayans döşendiğini görürsünüz. Bu örneğimizde 1 bölü 2, 3 bölü 4, 4 bölü 5 saat arayla çalan 3 zil ilk kez saat 13.00'da birlikte çaldıklarına göre ikinci kez saat kaçta birlikte çalarlar sorusunun cevabını arayacağız arkadaşlar. Şimdi bu soruyu iki türlü çözeceğiz. Birinci olarak saatlerimizi dakikaya çevirelim. Yani 1 bölü 2 saat arkadaşlar 30 dakika olacaktır. 3 bölü 4 saat 45 dakika olacaktır. 4 bölü 5 saat ise arkadaşlar 4 çarpı 60 bölü 5'ten 48 dakika olacaktır. Demek ki bizim 3 zilimiz ayrı ayrı 30, 45 ve 48 dakikalık aralıklarla çalıyor. Şimdi üçünün beraber aynı anda çaldığı dakika 30'un, 45'in ve 48'in katı olan bir dakikadır. O halde 30, 45 ve 48'in en küçük katını bulmalıyız. Yani ekoklarını bulmalıyız. 30, 45, 48 diyoruz. Ve ekoklarını bulmak için işlem yapıyoruz arkadaşlar. 2'ye böldünüz. 15, 45, 24. Tekrar 2'ye böldük arkadaşlar. 15, 45, 12 olacaktır. Tekrar 2'ye böldünüz. 15, 45, 6 olacaktır. Tekrar 2'ye böldünüz. 15 bölünmeyecek, 45 bölünmeyecek, 3 olacak. Şimdi 3'e bölünenleri bulalım. 5, 15, 1 olur. Tekrar 3'e bölelim arkadaşlar. 5, 5, 1 olur ve 5'e bölelim. 1, 1 olacaktır. O halde bu 3 sayımızın ekokları şu görmüş olduğunuz sayıların çarpımı. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde bulunur. Bu sayıları çarpacak olursanız sonucun 720 dakika olduğunu görürsünüz. Demek ki bu 3 zil ikinci kez birlikte 720 dakika sonra çalacaklar. 720'yi arkadaşlar saate çevirmek için 60'a bölecek olursanız Eşittir 12 saat bulursunuz. Demek ki bu 3 zil arkadaşlar ikinci kez 12 saat sonra çalacaklar. Yani 13.00'da birlikte çalmışlardı. İkinci kez arkadaşlar 12 saat sonra olan 1.00'da çalarlar. Bu sorumuzu arkadaşlar bir de şu şekilde çözebiliriz. İkinci yol olarak düşünebiliriz bunu. 1 bölü 2, 3 bölü 4 ve 4 bölü 5 saati dakikaya çevirmeden, yani direkt ekoklarını alarak çözelim. Rasyonel ifadelerin ekokları nasıl alınır? Bir de onu görmüş olalım. 1 bölü 2, 3 bölü 4 ve de 4 bölü 5 ifadesinin sayılarının ekokları nedir? Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar ekok veya EBOB fark etmez. Rasyonel bir ifadenin ekok veya EBOB'u bulunurken önce paydaları eşitlenir. O halde 2, 4 ve 5 paydaları kaçta eşitlenecektir arkadaşlar? 60'ta eşitlenecektir. O halde bunu 30 ile, bunu 15 ile, bunu da 12 ile genişletirsek arkadaşlar. Ekok 30 bölü 60, 45 bölü 60 ve 12, 24, 36, 48 bölü 60 ifadesini buluruz. Paydaları eşitlendikten sonra arkadaşlar 1 bölü 60 parantezinde 1 bölü 60'ı ekokun dışına çıkartırsanız ekok 30, 45 ve 48 olduğunu görürsünüz sonucun. Buradan 30, 45 ve 48'in ekokunun biraz önce bulmuştuk arkadaşlar 720 olduğunu biliyoruz. O halde eşittir 1 bölü 60 çarpı 720'den sonuç direkt 12 olarak ve saat cinsinden bulunmuş olur. O halde 13.00'da beraber çalmışlarsa ikinci kez beraber 12 saat sonra çalacaklarına göre 1.00'da çalarlar diyoruz.